Belli değil, belli değil. Devir bozuldu artık, insanlık kalmadı. Kimin dost, kimin düşman belli değil. Ar elden gitti, kıpırdayan olmadı. İslah olur mu, olmaz mı belli değil, belli değil. İkiyüzlüler dört bir yanı sardı. Haksızı göz ardı edip haklıya daldı. İflah olmaz gayrı ateş bacayı sardı. İtfa eden olur mu, olmaz mı belli değil, belli değil. Dost mu düzenbaz, sahtekar? Ne kadar vursa sırta o kadar kar. Kalmamış zerre kadar haya ar. İflah olur mu, olmaz mı belli değil, belli değil. Yar mı bulamazsın gözü dönmüş şeytan, dünya malına gör kırpmadan. Gönlü kararmış haya gibiri taşıyan, aşk olur mu, olmaz mı belli değil. Güveneceğin mi kalmadı, alnından vuran vurana. Merhem yerine tuz verirler yarana. Yakandan tuttuğu gibi bin bir derde salana. Dost denir mi, dost denir mi, denmez mi belli değil, belli değil.